Bünyamin Bey, bizim restoran lüks ama siz çok yüksek fiyat çektiniz. Piyasada bu kadar pahalı istakoz yok.
Şimdi bizim ıstakozlar çok özel ıstakozlardır ama. Bir de karakterli hayvanlardır yani. <laughs> Ya bir de sempatikler. Bir tane uykusuz var mesela. Serseri sürekli yaramazlık peşinde ya. Cama yaklaşıyorum böyle yapıyor bana böyle. Ee, böyle. O kadar farklı bir duygu ki yani yaşamadan anlamanın imkanı yok. Bak fotoğraflarını göstereyim.
Yani gerek yok. Bizim için daha çok kiloları önemli.
Anlıyorum. Hepsine isim mi koydun kız?
Evet. Bütün gün evde ben uğraşıyorum ya, insan sıkılıyor. Uykusuz malum. Soldan sağa diğerleri huysuz, agresif, manyak, saldırgan, kavgacı. Ay, yedincisine isim bulamadım.
Ona da babamın ismini koyalım. Yıldırım.
Yakışır.
Sen bu sabah bunların nitratlarını ölçtün mü ya?
Her sabah, her akşam ve her şafak vakti zaten ben ölçüyorum Bünyamin. Sen akşamları gelip iki seviyorsun oynuyorsun ama eziyetleri hep bana.
Sayende pırlanta gibi yetiştiler ama. Şunlara bak. Kız, bir tane daha mı lazım acaba bize ha? İmkanlarımız var, beraber büyürler.
Elini niye karnıma koyuyorsun Bünyamin?
Bilmem. Biraz göbek yapmışsın gibi geldi de.
Göbek mi? Bütün gün ve gece bunlarla uğraşıyorum uykusuz perişan. Ölmemek için ayaküstü ne bulsam yiyorum, yapmışımdır. Bünyamin, yavruların yuvadan uçma vakti geldi. Git restorancılarla buluş, bu işi bağla bebeğim.
Nasılsınız? Dün bir düğün geldi. Sizin fiyattan alacağız istakozları.
Ee, e ben onların fiyatını iki katı yaptım.
Pardon?
Gitsene işine kardeşim. Bizde size verilecek kız yok. Ha, ıstakoz yok. Onlar satılık değil. Fotoğraflarını göstereyim mi? Ha? Bak amcası bak.
Oğlum, hanimiş? Hanimiş agresif? Niye kıpraşıyor lan bunlar? Bir şey mi oluyor? Kucak mı istiyor bunlar? Şşt, nereye gidiyorsun? Baba görecek şimdi. Ay, tırmanıyor musun? Emekliyor musun? Ay, kurban olsunlar. Ay, ay, bırak lan burnumu. Hain evlat ökkeş bunlar. Nankör bunlar. Kaptı burnumu bırakmıyor. Ben yemedim yedirdim la onlara.
Ah Zerrin'im. Onun durumu nasıl?
O nedir bu? <laughs> Bitti bu işi. Ya onlar benim evde gidecek ya ben. Ben kendi evimde gitmeyeceğime göre arpa buryalarını kime satacaksan sat Bünyamin. Şu andan itibaren ben çok fena bir üvey anayım.
Ha. Hallederiz ya, buluruz bir restoran illaki ama komisyonumu alırım.
Hayır, ben kendim yapamayacağım çünkü kardeşim. Al anahtarı. Evden alırsın yavruları. İşte nereye vereceksen ver. Biz bakamıyoruz çünkü.
Hala istakozdan mı bahsediyoruz değil mi biz?
Kesin taze değil mi bunlar?
Ya canlı bunlar, canlı akvaryumdan çıkardım. Biraz önce suda uyuyordu bunlar.
Geçmiş olsun.
Ay nasıl oldu böyle ya? Hepiniz aynı anda gıda zehirlenmesi.
Çok kötü değiliz Nurhayat Hanım, eve gidebiliriz.
Aa cır cır deyip geçme. Cır cırdan çok çektim ben. Hepiniz bu gece burada kalacaksınız. Aa içim rahat etmez. Hem hazır annemler gitmişken e yatın dinlenin acık kız.
Güvenlik gelsin bari sizinle, gece evde yalnız kalmayın.
Tabii ki.
Hepiniz odalarınıza marş marş. Yatın efendi gibi serumunuzu yiyin. Ayrıca bu olay çok gizli kategorisindedir. Asla babama yansıtılmayacaktır. Yansıtanın askerleri yakarım.
Ya ne olur ya. Ha, ha, ha.
Ben niye Nurhayat'a iyilik yapıyorum ki?
Ya bana iyilik yapacaksın, bana ya, bana.
Siz masada oturup güzel güzel yemek yiyeceksiniz. Ben barda tek başıma ayakta size bekçilik yapacağım.
Ya Bünyamin ya da herhangi bir tanıdık ani gelirse hemen masaya geleceksin. <laughs> Nur Hayat oyuncularla yemek yapmacalı falan gibisine.
Ay tamam oğlum. Aha, elli kere elimi öptü. Tamam inerim akşam kafeye.
Yes, süpersin ya. Uzaysın yemin ediyorum. Deniz de gelir birazdan.
Bu habere ilk kez seviniyorum. <laughs> Bayılırım.
Wow.
Şanslı gecemiz. <laughs>
Aa, bu gece full şampanya, ıstakoz yapmacalı, afrodizyaktan patlamacalı. <laughs>
Al canım al, misafirim ol.
Nereden anladın ya?
Zerrin anlamış. Sen bunu alıştırmışsın, ağız tiryakisi olmuş. Yolda benim bile elimi öp dedi. Ben de adam dışarı gitmesin, evinde içsin dedim.
<laughs> Wow, uzaysın.
Gözün kapıda olsun canım.
Yapma Nur Hayat artık, kasma.
E bize bakıyor. Nazarı değecek. Bu gece her şeyin mükemmel olmasını istiyorum. Ya bu ıstakozlar ağır mı geldi ya? İçim çok tuhaf.
Ben kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Deniz'in gözü kaldı. Dedim ben.
Ah, yok yok. Soğuk soğuk terliyorum. Bu başka bir şey. Ah, çok sert. Deniz, Deniz.
Buradayım, buradayım.
Gel, ölüyorum ben.
Ne yaptın?
Hı? Her şey de benden bir... Rıza yavrum.
Evet tabii kızım, aynı şeyleri yediydik. Demek sen de daha geç çıktı bak.
Canım, hasta ziyareti kısa olur biliyor musun?
Ha. Ha.
Mükemmel bir gece oldu. <laughs>
Nereden gelmiş o ıstakozlar ya?
Her şey yolunda mı?
Sağ olun. Sayenizde. Tıp çok kutsal bir meslek. Minnettarız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.